Sayın ŞİMŞEK.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, geçtiğimiz aylarda Mersin'de büyük bir orman katliamı yaşanmış. Bir vatandaş yetmiş dönüme yakın ormanı kesmiştir. Bu orman katliamından sonra Orman Bölge Müdürlüğü yetkilileri Mersin genelinde tarama yaparak özellikle orman kadastrosu eski yapılan bölgelerde orman vasfını yitiren arazilere Erdemli'de, Mezitli'de, Silifke'de yirmi otuz yıl önce limon bahçeleri, narenciye bahçeleri ekilmiş ve binlerce dönüm orman vasfını yitiren arazi limon ve narenciye bahçeleriyle doldurulmuştur. Tabii bu olaydan sonra, olayın hassasiyetinden sonra Orman Bölge Müdürlüğü il genelinde yaptığı taramayla bu binlerce dönüm limon ve portakal bahçelerini orman sınırlarını ihlal ettiği için kesmektedir. Üzerindeki meyvelerle beraber kesmektedir. Bu da bölgede çok büyük bir mağduriyet oluşturmaktadır. Burada kadastrosu, orman kadastrosu eski yapılan yerlerin yeniden gözden geçirilmesi, doğayı yeşillendirmeye çalışıyoruz ama narenciye ve limon bahçelerinin olduğu yerlerde gerçekten yıllarca yirmi